Yapacakmış.
Merhaba arkadaşlar.
Ve parmaklıktan.
Bugün neredeyiz? Arapçeşme'de bin sekiz sokaktayız.
Ee,
Özgür abimizin işini yapıyoruz. Burada Ariston, Ariston marka kombimiz var.
OktayUsta
Genel bakımını yapıyoruz.
sen bana at da bunu ara.
Genel bakımını yapıyoruz. Genleşme tankının havası, baca fan motorunun temizliği, protestat yolunun değişimi, baca fan motorunun yağlanması, yanış odasının temizlenmesi, çalışma aksamalarının kontrolü ve peteklerin temizliğine başlıyoruz. Evet, peteklerin temizliğine başladık şu anda. Evin içinde sekiz adet petek var. Hepsini ısıttık, kontrol ettik, kapattık ve bir tanesini açtık. Şu an gelen pislik bir adet petekten gelen pislik. Hepsi tek tek temizleniyor. Dur dur. Evet, devam ediyoruz bakımımıza. Makineyle. Dur dur.
Aç içine. Evet, peteklerin temizliğini de bitirdik. Şimdi kombiyi toparlayacağız. Suyunu basacağız. Havalarını alacağız. Yakacağız, test edeceğiz. Bu şekilde Özgür abimize teslim edeceğiz. Güle güle kullanmasını önemli rica edeceğiz. Evet Özgür abi, ne diyorsun sen bizle alakalı?
OktayUsta işinin ehli. Allah razı olsun ondan.
Evet, Özgür abimize teşekkür ediyoruz. İyi günler.